Herkese merhabalar. Bugün size çeyizimdeki en eğlenceli ürünlerden biri olan düdüklü çaydanlığı tanıtmak istiyorum. Evet, hatta şu anda kaynadığı için o kadar çok düdük sesi geliyor ki sesimi bastırmıyordur umarım. Ben bu çaydanlığımı çok severek kullanıyorum. Kaynadığı zaman su şu şekilde düdüğü çalarak, evet, haber veriyor. Kapatıyoruz tekrardan. Çaydanlığı tanıtayım size. Üst kısmı da, demlik kısmı da çok güzel. Gayet tatlı. Şöyle tombul bir demliği var. İçerisinde süzgeci var. Şu şekilde. Evet, isterseniz şimdi birlikte çayımızı dolduralım ve bakalım çayımız nasıl olmuş. Bu arada şuradaki düdüğü çıkarırken lütfen evet dikkat edin. Çünkü ısınmış olabilir. Kuru bir bezle alırsanız çok daha güzel olur. Çayımızı alıyoruz. Evet, çok tatlı bir çaydanlık. Bakar mısınız? Doldururken de son derece rahat. Ben çok severek kullanıyorum. Çeyizime aldığım, en severek kullandığım ürünlerden biri. Şu şekilde. Tekrar düdüğünü takalım. Kaynamaya devam etsin. En azından kaynadığına dair size bilgi veriyor ve bu şekilde en azından içeride televizyon izlerken, otururken, film izlerken haberiniz oluyor. Bence gayet tatlı bir ürün. Ben bu ürünü herkese tavsiye ediyorum. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.